Çok fazla da Türk var böyle işler çıkartan. Ha, Kerem Beyt'in e, bazı şeylerde problemleri var. E, özellikle boyutsal anlamda. Ama bu artık şey böyle cımbızla e, hata aramaya benziyor. Bu adam mesela e, Almanya'ya falan çalışıyor. E, nedir onun ismi? Bazı kart e, oyun firmalarına çalışıyor. Tonla bunun gibi örnek var. Yapabilirsiniz yani. Gerçekten yapabilirsiniz. Jaho bir şey spamlıyordu aradan. Bir şey anlattığım için göremedim. Dur bulayım onu. Spamlıyorsa kesin önemlidir. Bulamadım. Abi keşke bir daha atsan. Neydi site? Fiverr. Yani gerçekten abi para kazanmak istiyorsanız, ha ben grafikerlerin bir kısmını Pakistanlı bir çocuğa yaptırdım Fiverr'dan. Amcıklar İngilizce öğrenin. Abi tabii ki özellikle mesela bu konularda daha da ucuz iş gücü olan Hindistan ve Pakistan, özellikle yazılımda bu adamları hiç fiyata tutabiliyorsun abi. Mesela şansını denemek istedin, tamam mı? Bir e, kendine Pakistanlı bir ekiple veya Indian bir ekiple uzaktan ofis kurup mobil oyun yaptırmanın aylık maliyeti on beş bin yirmi bin arası grafikeri de kattığın zaman. Bak mobil oyun yapacaksın ve mobil oyun e, aşırı ciddi kazançları olan bir şey. Mesele döviz girmesi değil, mesele kendini geliştirmen aslında. Ege burada yanılıyor.
İnternet sitesi düzenliyorsanız, ne bileyim kiralık katil bile
Dolar değil, T L. T L ya. Bak ben kendim örnek vereyim. Ben e, iki ay önce veya üç ay önce bir mobil stüdyoya çalıştım, tamam mı? Ayıptır söylemesi haftalık maaşım. Haftalık maaşım üç ila üç bin beş yüzdü. Haftalık çalışmam. Aylık değil. Mühendislerin İTÜ bitirmiş, bak İTÜ'yü bitirmiş mühendisin, İTÜ'yü bitirmiş mühendisin aylık maaşı iki bin iki yüz liraydı abi. Dolar değil, T L'ydi. T L, o da T L. İTÜ'yü bitirmiş adam. Konferans yapıyoruz falan, işte mobil oyunu tartışıyoruz. Ee, adam abi böyle hani İngilizce konuşuluyor çünkü ekipte de bazı e, şeyler vardı, yabancılar vardı. İngilizce konuşuyoruz falan. Çocuk kendini hani geliştirememiş belli yani. İngil- adam İTÜ'yü bitirmiş ama İngilizce dahi yok. Ee, nasıl kandırmışlar çocuğu iki bin iki yüz liraya çalışmaya? Adama şey tutmuşlar abi, bu e, Zorlu Center'da çok güzel bir ofis tutmuşlar. İşte yemekleri bedava, terasları var falan. İstanbul manzarası görüyorlar ama ölü gibi adamı ölü yapıyorlar yani. Hayvan gibi çalıştırıyorlar. Abi malmış değil, imkan da yok ki Türkiye'de çalışabileceğin. Kendini geliştirmezsen yazılımcı olsan bile imkan yok. Yani sen yazılımcısın, İTÜ'yü bitirmişsin ama İngilizcen adam akıllı değil. Konferansta İngilizce konuşamıyorsun mesela. Abi malmış değil bak, gerçekten size söylüyorum. Ee, piyasaya biraz çıkmaya başladığınız zaman, iş aramaya başladığınız zaman kendinizi donatmadıysanız, yeterli değilseniz, e, gerçekten beslemediyseniz o konularda kendinizi sik gibi bakarsınız abi. Çünkü zaten kurtlar sofrası şu anda. Türkiye'de çok az kalifiye eleman var ve onlar da birbirini yemek için her zaman hazır abi. Çünkü para var işin içinde ve millet hakikaten sefaletle, açlıkla boğuşuyor.
Yani malmış vesaire değil. Adam hani kendini geliştirmeyi akıl edememiştir. Ama e, o donanımla da bulabileceği en iyi iş budur. Ha, bu adama malmış diyebilmeniz için abi muhtemelen hani sürekli, sürekli kendinizi besliyor olmanız lazım ki yukarıdan bakasınız. Yukarıdan bakmak çok yanlış. İş bulmak e, kolay değil abi. Ablam büyük bir bankanın I T bölümünde çalışıyordu. İki müdür de İngilizce bilmediği için Katar'la toplantılara giri e, Kat- Katar'la olan toplantılara o giriyordu. Düşün mesela abi. Kim aç takdir. Doğru dedin abi. İTÜ'lü olanlar bir artı bir çaksın da sayımızı bilelim. on bir yıl İngilizce dersi görüp de İngilizce konu- eğitimi kötü işte abi. Aslında on bir yıl İngilizce amına koyayım yani. Düşünsene hayvan gibi şey yapacaksın. Oha ne kadar İTÜ'lü var. Artı otuz birler İTÜ değil galiba ama öyle tahmin ediyorum. Ben Eskişehir Anadolu'da çizgi film Anadolu şey, çizgi film animasyon okudum Eskişehir Anadolu'da. Daha doğrusu hala okuyorum ama devam etmeyi düşünmüyorum. Çünkü orada da abi liyakatsızlığın Allah'ı dönüyor. Üniversitede bu tarz bölümlerde daha çok kendini beslemeye dayalı bölümlerde işte güzel sanatlar olur, yazılım olur. Hocalar her zaman diğer hocalarla rekabet içindedir ve öğrenci sömürme peşindedir abi. Her zaman hiç şaşmaz. Hoca gelir sana işini de yaptırır. Hoca gelir diğer hocalarla rekabete de çıkar. Sen orada kendini geliştirmen mümkün değil. Sana gereksiz mesela abi çizgi film, animasyon gibi bir bölümde kendi tarzını bulman, kendi yeteneklerini bulman çok önemli, tamam mı? En basit kendi şeyimden örnek vereyim. Yani sen üç D artist mi olacaksın, iki D concept artist mi olacaksın, animatör mü olacaksın, ne bileyim generalist mi olacaksın? Bu tarz dallara ayrılıyor, tamam mı? Ama bunlar sana dört senede hepsini yüklemeye çalışıyor. Bir çıkıyorsun üniversiteden böyle amcık gibisin, tamam mı? Hiçbir siki tam öğrenememişsin. Ama ne olmuş? Hoca senin üzerinden ekmeğini yemiş. Senin çalışmalarını sergilere götürmüş. Senin üzerinden pazarlamasını yapmış. Diğer hocalara pompa çevirmiş. Neler neler yani. İti eskisi gibi değil, elini sallayan giriyor artık herhangi bir bölüme. Ha, olabilir. Genç istismarı. Vallahi köle, okul okumak kölelik yani Türkiye'de abi. Ve zaten şu anda da Türkiye'nin hali öyle bir hale geldi ki okuyarak para kazanamıyorsun. Çünkü neden, bizde hep böyle çok e, salak bir bakış açısı vardı bu konuda. Oku adam ol. Ama artık dünya çok global, çok hızlandı. Okumaktan ziyade kendini geliştirmek her şeyden daha önemli. Ha, memur ol bambaşka bir seviye zaten. O hani vizyonsuzluğun next level'ı yani.
Ha, okumanın en büyük artısı erkekler için ne olur? Askerliğin uzar abi. Hani en büyük artısı odur. Kendine daha fazla zaman ayırmış olursun. Akaminko eyvallah. Kesene bereket abi. Tanin Steel hoş geldin kuşum. Sağ olasın. Sence İngilizceden farklı ne yapabiliriz? Ya abi İngilizce gerçekten essential, gebeş gibi böyle aralara serpiştirmeyelim. Gerçekten e, ihtiyaç İngilizce. Yani o sırada dünyanın global dili neyse o ihtiyaç yani. Bu on sene sonra yirmi sene sonra Çince'ye de dönebilir dünyanın ekonomik merkezi ekseni kaydığı zaman. Ee, ama şu anda İngilizce gerçekten insanlara ulaşabilmen adına, kendini global olarak besleyip pazarlayabilmen adına çok önemli abi. Yani e, Ege şimdi konuşuyor ya şey diye, dolar vesaire, e, dolar getirmeniz lazım. Bunun için önce kendini beslemen lazım. Yani her şeyi kısmaktan ziyade ben şuna karşıyım. E, sırf biraz daha param olsun diye yaşam kalitemi düşürmeye karşıyım abi. Ona karşıyım mesela. Çince'ye dönmez. Niye dönmeyeceğini düşünüyorsunuz abi? Eksen Asya'ya çok fena kayıyor şu anda. Ya ben şey yapamam abi. Ee, ya sırf kenarda beş dolar on dolar daha fazla mı olacak diye e, hayattan alacağım zevki azaltamam. Çünkü bu siktimin dünyasına bir kere geliyoruz. Ben öyle düşünüyorum. Yani vardır aranızda Extreme Pinti Reis. Ee, var ya programlarda. <laughs> Suyu bile çoraptan damıtıyor falan. Onun gibi olabilirsiniz eyvallah. Ama dediğim gibi ben bunu yapamam. Son sınıfta darbe oldu. Hoca yoktu. Ankara'da bir yazılım şirketinde sektör tecrübesi edinmek için dokuz ay bedavaya çalıştım. Zaten e, hani sektör galiba stajyer olarak çalıştın herhalde Saçın Oval. Stajyer olmak Türkiye'de kölelik. E, artı getirisi neredeyse hiç yok. Belki çok sosyal skill'leri yüksek bir insansan network oluşturabilirsin kendine ama o bile yani garanti olmuyor. Çünkü genelde öyle firmalarda da yine kendi adamlarını sokuyorlar içeri. Yani hiçbir zaman sen daha fazla kölelik yaptın diye seni stajyerden sonra işe almıyorlar. Staj da çok mantıksız Türkiye'de. Yani bir kere insan hakkı yeniliyor abi orada. Deli bir insan hakkı deniliyor. Ee, bir yazılım şirketinde sektör tecrübesi edinmek için dokuz ay bedavaya çalıştım. Sonrasında iki bin beş yüz T L'ye işe başladım. Sigorta olarak bir yılımın dolmasına üç gün kala işten çıkarttılar. Vay amına koyayım. Rahip Brunson olayları patladı. on ay işsiz kaldım. Sonrasında yedek subay olarak askere gidip bir yıl para biriktirdim. Yurt dışı dil eğitimine gidecekken korona patladı. Ankara'da kokoreç dükkanı açtım o paraya. Kral amına koyayım. Ya bir şey diyeyim mi? Muhtemelen kokoreç dükkanında eğer canı gönülden bunu severek yaparsan şu ana kadar emek verdiğin birçok şeyden daha fazla kazanırsın abi bence.
Yeah boy, para para.
Ben şuna inanıyorum. Hangi işi yaparsanız yapın, onu severek yaptığın zaman, kendini geliştirerek yaptığın zaman çok fazla para kazanabilirsin onun üzerinden. Tabii ki bunun bazı engelleri oluyor bazı işlerde vesaire, imkansızlıklar oluyor ama çok örneği var bunun, görebilirsiniz yani.
Ya şey de demiyorum. Gerçi o yolu bilmiyorum ama ya mesela bir temizlik görevlisiyken o şubenin müdürü olabilir misin, bir şey olabilir misin bilmiyorum ama çoğu iş için bu geçerli abi. Şu dırzoyu kapa. Yok lan Ege abimi dinleyelim kardeşim.
Orada yemin ediyorum yani. Fiverr gibi bir yerden dostlarım
Korona olan Yılmaz kardeşime geçmişler olsun. İyi yayınlar Sedo'cum. Yılmaz kardeşine o zaman geçmişler olsun. E H D yetmiş dört beş lira yollamış, sağ olasın.
mesela online ders alıyor herkes Amerika'da, değil mi? Sizce online ders, Afrika'dan bir tane çocuğa ben parayı veriyorum, online
Kokoreç bu nereye geliştireceğim? Abi bir kere bu bakış açısı çok çok yanlış. Bak mesela en basitinden abi e, saat dokuzdan sonra akşam iş, iş, işporta mı deniyordu ona? İşporta deniliyordu sanırım. Bayağıdır Ankara'da denk gelmediğim için. Saat dokuzdan sonra işporta açılırdı. Ee, böyle şey yapılırdı abi. Ankara'da Kızılay'ın merkezine millet kokoreç arabasını çekerdi, köfte pilav arabasını çekerdi, satacaklarını çekerdi. Hakikaten diyorum bu işi o kadar severek ve ilerleten yapanlar vardı ki, ilerleterek yapanlar vardı ki adam önünde kuyruklar oluştururdu abi. Neden? Çünkü işini sevip geliştiriyordu. Hemen abartısız söylüyorum, beş metre ilerisinde bir köfteci daha var. O da yarrak gibi bakardı oradan. Neden? Çünkü adam oraya sadece para kazanma amacıyla gelmiş. Bir kere bu bakış açısından çıkılması lazım. Yani bir işi yaparken ben sadece bundan ne kadar para kazanabilirim? Bunu hani ne elde edebilirim hayatta gibisinden ziyade ben bu işi seviyor muyum? Bu işi severek yaparken mutlu olacak mıyım? Bunları düşündüğün zaman o zaman muah oluyorsun yani. Bigsy'den amcık gibi bir host gelmiş mancılıkla piu diye. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum Pixie'cim. Hoş geldiniz.
derslerimi benim alıyor mesela. Böyle bir şey olabilir. Ben